Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün Tasty Planet'e devam ediyoruz. En son şurada kalmıştık. Şurada bir ayakkabı çekiyor Shopping Street. İşte orada sonrası ise de devam edememiştim. Çünkü video dışında birazcık oynamaya çalıştım. Seaside serisinden devam edelim. Ay şu anda 9 milimetreyiz. Pardon, 1 santimetre. Bunlar bu arada pirinç, haberiniz olsun, yeni mideniz bulanmasın. Larva sanmayın. Bunlar pirinç. Şunlar ise çiçek satlı Japonya'dayız. Şunları yemeye devam edeceğim. Süpürge gibiyim ya. Şunları yemekle devam edecek istemiyorum ya. Çiçekler falan. Ama bayağı da... Hayır, o buradan gitmeseydi iyiydi. Bayağı iyi bir şekilde. Ay şurada ninjaların attıkları şeyler var falan fistan böyle. Bakın kesin Gacha ilk yorum atan kişi olacak ya. Kesinlikle ilk yorum atan kişi olacak. Bir dakika, şu müziği kapatayım da rahatsız etmesin. Ay bunlarda normalde metal sesi gelmesi gerekmiyor mu? Bunlar metal çünkü. Ay şurada üstünde balık var. Onları onu ısırıp ısırıp yiyecek miyiz gerçekten? Aa, katana kılıcı var. Katana neredesin adada? Aa şimdi burada adam geliyor değil mi? O öküz var ya dana. İşte o geldiği zaman bizim arkamızdan koşturuyordu. Biz şu an evde bayağı büyük gözüküyoruz değil mi? Ama aslında mini minnacız. Anlaması biraz zor ama anlayan anladı yani. Aha o öküz geldi. O öküz. O öküz var ya dana. Orada bana girdi. Geliyor mu? Ha, geliyor tamam. O öküz geliyor şu anda dana.
Ben etraftakileri yiyerek büyürüm gerizekalı. Hala beni kovalıyor gerizekalı. Beni büyüyebileceğini sanıyor, öldürebileceğini sanıyor ama aslında öldüremiyor. Niye? Gerizekalı çünkü. Reese. Reese oynamayacağım. Burada işte hikayesi anlatayım. Biz her büyüdüğümüzde geleceğe gidiyoruz. Bu yüzden de gelecekte birkaç tane beyin bırakıyorlar. Burada gözlükleri var ama ne alaka? İşte bunlar mesela bizi fark ediyor ve nanobot gönderiyorlar. Şu anda mini minnacığız. 191 nanometre. Şu anda bayağı büyük gözüküyoruz. Artı biz de bir karıncadan bile küçüğüz yani. O derece. Allah çıkartmak gerek. Bunların suratları var bu arada şuradaki. Bu ne oğlum ya? Fasulye mi? Diyor, yemin ediyorum. Biz gelecekteyiz ya. Burası resmen eski bulunduğu bölge çünkü hep var. Ne oldu? Öyle kaçarsınlar işte öküz. Aha o dana geldim işte. Dana mısın oğlum sen? Git. Yılanı ne oldu? Öküz. Aha da nanobot geldi. Nanobot diyorlar bunlara. Oyunda gelecekteyiz. Hero dana, dana gibiler lan bunlar. Daha 4 mikrometreyiz ya. Mikrometre ne kadar biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Allah belanı ulan gibisi geçti. Ben seni yiyebileceğimi sandım. Allah'ın belası. Bak bir de benim yiyeceklerim yiyor. Utanmıyor bile. Ulan sen bakteri değilsin ki. Ay yemiyormuş da tamam. Korktum biraz. Bunlar daha 6 mikrometreyi nasıl satayım. Bakteri bunlar. Öbürleri de bakteriydi. O zaman ne farkı var ki bunun? Allah belanı.
Elinde iki o elinde içindeki o bu parçaları alır anne yani yapar ben biliyorsunuz. İşte. Şerefsizleri yiyoruz. Şerefsiz. Bak zaten şurada nanobot yazıyorlar. Şu anda 15 mikrometre. Güzel. 15 mikrometre güzel. İdeal. Takla atan bakteri. <laughs> YS bu arada. Bugün şu anda 1 Aralık ama siz bayağı geç izleyeceksiniz. Video birazcık gecikecek çünkü 2 Aralık'ta izleyeceksiniz. Ve bugün şu anda tiyatro var yani haberiniz olsun. Bizim bu olduğumuz yerdeyseniz o zaman size gidebilirsiniz. Yani Hatay İskenderun'da. Fevzi Çakmak İlkokulu haberiniz olsun. Orada tiyatro yapılıyor. Biz gitmeyeceğiz ama siz gitmek isterseniz gidebilirsiniz yani. Her ne kadar kademe atlarsak o zaman oyun kaydediyor bu arada. Haberiniz olsun, oyunda ve ikinci kademedesin, bırakıyorsun, işin var. Sonrasında oyun zaten orada kaydediyor. Yani korkmanıza, üzülmenize gerek yok. Daha 100 mikrometre. Bayağı küçüğüz DNA falan yediğimize göre. Şu anda yetkilimiz koyan bu arada. Şu anda bayağı büyük gözüküyoruz ama aslında mini minnacık bir şey. Ve her ne kadar boyumuz büyürse küçük olan şeyleri yediğimizde daha az kazanıyoruz. Bakın mesela az önce böyle o küçüklerden bir sürü yiyordum ama azıcık sarı oluyordum. Bakın bunları mesela bir kere yedim, hayvan gibi sapsarı oldum. Anladınız mı? Aha, bunları birinci oyunda görüyorduk falan fistan böyle. Şu anda ikinci oyundayız. Anlayan anladı.
Geç şunları bak.
Bunu da atacağım.
Boyu büyüdü artık azıcık sarı oluyor. Bak bunlar benim boyumda bu yüzden şimdi bayağı yeşil, açık yeşil oluyor. Bak bunlardan biz diyorum ama azıcık sarı oluyor. Bak bunu mesela bir yere hayvan gibi yepyeşil oldu. Anladınız mı? People. Tamam, artık burada bitirelim bence.